Tuzlama çalışmalarına aralıksız devam ediliyor. Tavşanlı Belediyesi bu gece kendisini hissettiren kar yağışında vatandaşların olumsuz etkilenmemesi adına yoğun bir mesai harcıyor. Meteoroloji verilerine göre hafta içerisinde devam etmesi beklenen yağış karşısında kar kürüme, tuzlama ve temizlik ekipleri ana arterler başta olmak üzere cadde ve sokaklarda olacak. Tavşanlı Belediye Başkanı Mustafa Güler, hazır beklettiğimiz ekiplerimiz dün geceden itibaren gerekli görülen bölgelere anında müdahale etti. Ekiplerimiz üç ayrı bölgeye ayrılan görev yerlerinde yirmi dört saat tetikte bekliyor. Diğer taraftan şehir merkezinde araç ve yaya yollarında temizlemeler yapılıp tuzlama çalışmaları da sürdürülmektedir, dedi.
Çok güzel oldu. Toprak arıyordu karı. Bekliyorduk karı ama geç geldi.
Sabah altıda kalktık. De, okula hazırlanıyorduk. Yemeğe gittik. Biz yurtta kalıyoruz, endüstri mesleğin yurdunda. Sonra işte hoca dedi büyük ihtimal tatil olur dedi. Ondan bir yarım saat falan geçmedi. Tatil oldu. Herkes sevindi falan. De, karın tadını çıkaralım dedik. Yani bir zamandır kar falan yağmıyordu. Geçen sene çok çok kar yağmamıştı.
Özledik kral.
Kar özledik.
E, kar yağdı, çocuklar dışarı. Bugün de tatilmiş herhalde okullar. Herkesi bekliyoruz dışarı.
Tabii zor şartlar altında araç kullanıyoruz bizi gördüğünüz gibi. Bereket yağıyor abi.
Ne hissediyorsunuz?
Evet, bizim çalışmalarımız, zorlu çalışmalarımız şimdi başladı. Rahmet bugün kendini gösterdi. Zorlu mücadelemize devam ediyoruz.
Kar her zaman bizim için ön planda e, birinci sıradır, berekettir. E, sonuçta e, sular ve tarlalar çiftçimizin ihtiyacı olduğu tek şey e, şu anda yağmur, kar ve bu yağışlar inşallah bu sene bayağı bir e, çiftçimizi de rahatlatacak. Barajlarımız ve göletlerimiz e, şu anda çok çok su ihtiyacı var. Yani bu karın yağma sebebi inşallah devamı gelir. Kar ve göletlerimiz de e, bolca suya kavuşmuş olur.
Yukarıdan düştü herhalde şu anda.
Kuş nereden düştü böyle?
E, çatıdan düştü bu kuş herhalde, yaralı gibime geliyor. Bakalım gelir misin? Bunu çıkarsak mı ki acaba, bu hayvan e, ölmesin burada. Şu an an itibariyle e, çatıdan bir tane soğuktan dolayı e, güvercin yavrusu düştü. Herhalde halsiz kaldı hayvan. Büyük ihtimal zaten yavru. İnşallah e, bunu şimdi veterinere götürelim. E, sağlığı için elimizden geleni yapacağız.